Araba yok. Kapının önünde araba yok. Annem arabayı almış gitmiş dersin. Yok. Annem araba kullanmayı bilmiyor oğlum o zaman. Şimdi efsane de. Araba çalındı. Babamın hem gönlünü çaldılar hem arabasını çaldılar. Oğlum adam böyle baktım. Araba yok. Üst teğmen bir de o zaman. O zaman asker olmak çok değerli, çok önemli bir şey o zamanlar. Polislere haber vermeden amcamlar aradı. Amcamlar başka bir ekip geldiler böyle kekolar. O zaman onlara Renault 19 mu? 18 mi? 17 mi? 16 mı? Bir şey var yani. Böyle. Bir saçma bir araba var yani. Çok garip. Böyle önü de sivri, arkası da sivri. Böyle ortası kubbe böyle. Ciddi söylüyorum. Japon evi çatısı gibi bir araba o. Gor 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 geldi bunlar. Böyle kafaları da camdan çıkartmışlar. Başbakanın koruma arabası gibi. Geldiler bunlar, dediler kim çaldı benim kardeşimin arabasını? Neyin gazıysa. Bindik abi, araba arıyoruz. 6 yaşındayım. Dedim ki babacım biz niye anamı aramıyoruz da araba arıyoruz acaba şu an? O sırada onları düşünüyorum, bunu dışarı vuramıyorum. Bulamadık arabayı, geri döndük eve. Babam dertli. Bakıyor böyle. Bak evin ışıkları yanmıyor. Arabam da gitti. Annen de dönmemiş. Artık yalnızız, arabasız ve iki delikanlıyız. Allah'tan o dönemde Kral TV falan yok, yoksa mesaj atacak alttan yazı geçecek falan. Nasıl bir keko babam varmışsa artık ya, pardon. Ve komando. Asker çocuğum bu arada. Amcam dedi ki abi dedi boş ver dedi, eve girme dedi. Kasvet vardır şimdi dedi. Bak çocuk da dedi şimdi ne yiyecek evde falan. Olur mu yani, onu haydar yapacağım ben. Ha eyvah. Amcacım amcacım imdat. Dertli babayla yalnız kalınır mı lan evde? Geç bakayım, annene de çok benziyorsun. Dedi ki gel anneme gidelim. Yani babaanneme. Biliyor amcam annemin orada olduğunu tabii. Barıştırma durumları. Babam anlamadı tabii bunu. Babaannemin evinin önünde durduk. Arabadan indik. Babam kapının önünde ayıldı. Ha dedi benim hanım burada.